Evet arkadaşlar, merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu, şöyle yapalım, kameramızı şöyle alalım. Bugün sizlere havuçlu cevizli kek yapacağız. Bunun için malzemelerimizi koyarken tek tek de sayalım. Şöyle 4 tane yumurta kırdım ben. Oda sıcaklığında yumurtalarım. Bir saniye arkadaşlar. Şu bardağın kaç milim olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir boşaltalım. Ölçü kabımda 250'yi gösteriyor mililitre. Şöyle. Bayağı büyük bir bardakmış. Bununla şekerimi koyacağım. Şöyle güzelce köpürtene kadar mikserle çırpacağım arkadaşlar. Kameram oraya gitmiyor. Şöyle ben çırpayım getireyim. Mikserin saplarını takayım, çırpayım getireyim. Şimdi şöyle göstereyim. Güzelce çırptık. Şimdi bunlara ne koyuyoruz? Şimdi hemen şöyle kenar açayım. Ben buna yoğurt da koyacağım. Yarım bardak yoğurt, yarım bardak süt olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Pardon. Yoğurdum da bu arada güzel tutmuş. Şöyle yoğurt koydum. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bir de süt koyalım. Yarım bardak da süt koydum. Bunu da güzelce şöyle çırpalım.
Şu kadar da yağ arkadaşlar. Yarım su bardağı diyeyim. Yağımızı da koyduk. Biliyorsunuz kek hepimizin evinde kakaolusu, sadesi, fındıklısı, cevizlisi her şekilde hepimizin evinde kek yapılır arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim cevizli, havuçlu, tarçınlı kektir. Çocukluğumuzdan beri bunu hep yapılır. Bir türlü kanalıma çekememiştim. Bugüne kısmetmiş. Vanilyasını da şöyle attım. Onu da şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar havucumuzu koyalım. Şöyle bir 3 tane küçük havuçtu. 1 su bardağı ölçtüm arkadaşlar onu da. Hiç suyunu falan sıkmadım ama böyle rendelediğim gibi koydum içerisine. Şöyle biraz tarçın atalım. Şöyle de tarçın atıyorum. Yarım tatlı kaşığı diyelim. Tarçınımızı da attık. Cevizim de elimde olan ceviz. Hemen hemen yarım su bardağını geçer arkadaşlar. Cevizimizi de koyduk. Kabartma tozu. 2 tane kabartma tozu kullandım ben burada. Şöyle kabartma tozumuzu da koyduk. Şöyle unu göz kararı ekleyeceğim. Şöyle bereketli bir kek oldu bu. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Çocukları dışarıya da salmıyoruz. Çocuklar nasıl vakit geçirecek? Öğleden sonra çayın yanına mutlaka bir şeyler istiyorlar. O yüzden sabahtan yapıp koyuyorum ki en azından onlara çaylarının yanına kolayca çıkarabilecekleri bir şeyleri olsun. Çok katı kek olmayacak arkadaşlar. Bu katı yaparsak içinde malzeme çok olduğu için çok fazla kabarmaz. Ama çok böyle cıvık da olmayacak. O dengeyi ayarlayalım. Bu çırpıcılardan yana da hiç şansım yokmuş. Bugüne kadar kaç tane çırpıcı aldıysam ya şuralarından ya buralarından hep çıkmıştır.
Şöyle harika bir kek harcı oldu. Biliyorsunuz Karaca'dan şöyle bir kek kalıbı almıştım. Hiç memnun kalmadım arkadaşlar. Hem böyle yanık oldu, hem böyle çok çabuk da çıkartmıyor. Şimdi kek kalıbımı yağladım. Şöyle unladım. Güzelce. Hiç güzel çıkmadı bu kek kalıbım benim. Gerçi kek kalıbını 2 seneden fazla da kullanamıyorsun. 2 sene bilemedin 3 sene. Ya çiziliyor ya yanıyor ya bir şeyler oluyor. Belki çok kaliteli bir kek kalıbı hiç denk gelmedi bana, o yüzdendir ya da almadım. Eğer çok memnun olduğunuz kek kalıbı markanız varsa bana yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle kekimizi de içine boşaltıyoruz. Çeyizimde tefal vardı, o bile gitti. O bile karardı, yok oldu gitti. Şöyle boşaltalım iyice. Şöyle fansız 180 dereceye ayarladım fırınımı. Sanki biraz yukarıda gibi kaldı arkadaşlar. 180 derece önceden ısıtmıştım fırınımı. Şöyle koydum. Evet arkadaşlar, kekim çok güzel pişmiş şu şekilde. Şimdi dilimleyeceğim. Tek elle çekip tek elle şey yapmak o olsa gerek. Şu şekilde kekim dilimleyip göstereyim. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Harika gözüküyor. Tadına bakmadık daha. İçini de güzel çekmiş. Güzel de kabarmış. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın şimdilik arkadaşlar. Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.